Herkese merhaba arkadaşlar. Bazı videolarımı silmek zorunda kaldım. Bir dakika, videoyu durdurmam gerekiyor. Yani şimdi e, okula hazırlanıyorum. Yaptım. Şimdi parfümümü sıkıyorum. Toca Boca. Çok rengi. Tek parfümü de sıktım. Neyse. Lan. Servisini mi ya? Senin işin bitmedi mi? Nasıl gidiyorsun Aras? Ay Aras diyorum ya. Tamam. Bunları eğlendirebileceğimi sanıyorum. Lan sen yamuk durdun. Tabii ki de güzel. Git lan mal. Allah'ım çok heyecanlı oldum çok. Nasıl geçeceğim? Neyse umurumda değil. En sevdiğim nereyle geç. Yaşanmamış gibi. Ama yaşandı. Neyse sakinim. Sakinim sakinim. Gül. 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 Aras'ın A, A, lan yeminime lan yeminime çok güzel kız ya. Keşke birisi gelse. Neyse. Tak tak. Gireyim de bir tanesi. Giriyorum. Gel. Girdim. İleride lan. Vallahi kapatma. İleride sen mal mısın? Geri zekalı. Aa, anlamadım. Stop, stop, stop. İleride sen ağzını sıçayım. Zekalı. Arkadaşlar şarjım on dört. Size video çekeceğim ama. Size demiştim bu bölüm kısa olabilir de diyeceğim, hatta şimdi diyorum. Bu bölüm vallahi kısa olabilir. Açsın. Açsana gözünü. Tamam. Hoşuna gitmedi değil bence. Yürü git lan mal. Defne kalksana lan mal. Lan, lan vallahi çok güzel kız ya. Hoşuma gitti.
Bir tane lapsini olsa keşke. Mal. Sen götüne sokarsın. Ya gerçekten de çocuğa sinir oluyorum. Otistik midir nedir? Defne. Defne ağzına sıçacağım ama kalk artık. Ya abla ne diyorsun ya? Mal. Ben ağzımı burnunu döverim sana. Abla senin kıyafetlerinden giyiniyorum. Ne oldu? Ne malı? Lan kardeşime mal deme döverim sana. Git kardeşini kayın. Lan benim kıyafetlerimden mi giyeceğim? Mecburum abla. Tamam hadi giyin. En çirkin hangisi sen giyin. Tamam. Zaten bana güzel olduğu için tamam giyindim. Yazık ya. Defne'nin dolabında bir bok yok. Lan Defne, abla bu benim kıyafetim değil. Ağzına sıçarım seni. Giy dedik giyiyorsun. Ona şükret. Tamam ya. Lan. Lan benden tartışmam bitiyor. Lan az önce benden tartışıyordunuz. Şimdi ne oldu? Mal mısınız? Gerçekten. Defne ee, bize mi hariç sen malsın? Sen nesin lan bok? Neyse. Umurumda bile değil. İkiniz de gerizekalı. İkiniz, ikiniz de gerizekalısınız. İkiniz de gerizekalısınız. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yine ne oldu? Dur bekle. Ben okula gidiyorum ya. Düzgün bir aile olmaz. Ben yine buradayım. Ben okula gidiyorum. Ne oldu Defnoş? Lan niye bu evde her... Neyse mutluyum ben. Neyse kendimi bunlarla bozamam, mutlu olmam lazım. Ben de seviyorum ben. Lan yürü git gerizekalı belasını arıyor ya. Bizim okulu alışmayabilirsin. Çünkü deliler hastanesi olduğu için açacağımı sanmıyorum. Ya arkadaşlar şöyle iki tane kız erkek ve erkek kız karakteri tasarlayacağım. Genellerine Allah ne verdiyse. Hatta burada tasarlamış. Evet kızın karakteri burada. Erkek karakteri de tasarlayayım. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendimden de çok annem. Olurum sana zehir, olurum sana. Giderken avlandım. Dudak değil onlar, iki kez bir tuzak. Sana sana çok lavlandım. Lavlandım yalnız.
Lavalendim de olsaydı vallahi ağzına etilmiş şarkım. Lavlandım. Lavlandım kardeşim abi. Daha yok. Bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek. Bu kalabilir, bu gidecek, bu gidecek. Bu da gidecek, bu da gidecek, bu da gidecek. Sadece bu iş kalacak, bu kadar. Lan, lan niye herkese bu kıyafeti giydiriyorum ben? Bu kıyafetten ne istiyorum acaba? Allah bilir acaba. Bu kıyafete bağlanmışım. Gerçekten de bağlanmış. Bunu giydireyim. Kıyafet yok ki doğru düzgün. Ne giydireyim? Vallahi bu iş bir bok çıkacak şimdi. Kız oldum. Gerçekten de bunu mu giysem? Yaz ayındayız, pişeceğim. Elbise mi giyecektim de? Şortu yok bir de bunun. Kız bunu nasıl giyeyim? Bunu giyecek değilim. Burama benziyorum. Damatlık mı giyeyim yok artık yani. Neyse şunu giyineyim. Bize de doğru düzgün bir şey olmaz mı yani? Neyse bulunmamış giyineyim. Ya sıcağımda kullanıyorum. Evet, karakterleri tasarladım gördüğünüz üzere. Hadi lan. Yarım saatlik iş ya. Yemin ediyorum ki yarım saatlik. Heh, tamam. Şimdi okula gidiyoruz. Titre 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 titre. Arkadaşlar bu arada kızım ve erkeğin en iyi arkadaşları var ya, kankaları buraları işte neylerse. İşte onların ikisi birbirlerinden hoşlanıyor. Bu kadar. Daha doğrusu öyle olmasın ya. Neyse bir, bir bok çıkacak ama işinden. Yani öyle olmasın ya. Bir bok çıkar işte. Yani yazarım bir bok. Yalnız kendi kafamdan bir bok. Geri zekalı doğru da kırmış onu. Ağzında şey, şey yok. Böyle ben böyle hani şeyler oluyor ya, telefon tutacağı gibi. İşte öyle bir şey vardı. Lan öğrenciler nerede geri zekalı? Öğrenciler gelsenize. Hepsi de var. Aa, hocam yani ayıp olur mu?
Görüyoruz ya, sen ne geçin? Merhaba tatlım. Hocam ben bundan niye yan yana oturuyoruz yalnız? Ben öyle izliyorum tatlım. Hocam yani beni çağırın. Evet, geri zekalılar doluşmaya başladı sınıfa. Ama hocam ya ne yap? Hocam benim yanıma oturmasın lütfen. Bir getir. <laughs> Bir şey düşündüm de neyse boş verin. Yine yapsam mı? Lan şimdi aa piştiler. Pişti kumumsunuz lan siz. Ben Kaan dört yanında saygılar zaten. Bu, bu karakterlerimi sıfırlayabilirim. Yorumları yazın. Ne yapayım şimdi ben? Karakterim ayaklarına vurmuş lan. Neyse. Lan gelsene. Geldin mi? Abi şimdi fark ediyorum. Kaan terlik giymiş. Yok sandalet. Bir şey ya. Dolaplarının hepsini boşalttım. İlayda'nın dolabına bakın. Neyse. Ben telefonu getirmedim, unuttum. Neyse. Tık tak tak. Gir çocuğum gir. Lan telefon çıktı benim. Gir çocuğum. Hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Sen kimsin anlat. İlayda'nın üvey kardeşiyim. Bu kadar. İsmim Kaan. Bunları bilmeniz yeterli bence. Çok büyük bir başarıyla anlattım maşallah. Arkadaşınıza maşallah der misiniz? Siz yarım saat yok manilerim var yok şu derken arkadaşınız sadece şunu anlattı. Bir de bu sınıftan en fazla iki yaş büyüğüm. Sınıfta kaldım. <laughs> Hem de iki kere. Hastayım ama yine de size video çekiyorum. Çok mantıklı değil mi? Neyse. Aa, bir şey fark ettim ben. İlk, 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 ilk defa, ilk defa videomda böyle böyle durduk yere çıkıyordu ya hani. Ama çıkmadı. Üf, hiç uzatmayacağım ders. İyi teneffüsler. Ders tekrardan bekliyorum hepinizi. Hepinizi te, hepiniz olacaksınız sınıfta. Biriniz olmazsanız aldım. Şey. Hocam yalnız çok güzel bir teklifti. Teşekkür ederim.
Kim lan bu Zeynep? Boş ver. Söyledi derste dursaydın. Gerçekten de biraz kabasın. Boş ver ben de. Tanışalım mı bu arada? Gerek yok. Gerçekten de salak biri. Niye ama? Kanka bu kim? Ama yeter yani. Herkes de bu kim diye sormasın. Yani üvey abim bu kadar yani. Ama ben ona üvey şey diyorum. Gelsinler de onlar. Gelsene Kaan. Lan abi de bana. Tamam abi. Tamam Kaan da hep vazgeç. Seni döverim. Tamam. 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 Neyse. İlk defa yapmadım. Ben şu şuna ne var? Yani tek yüzlerimizi bilmiyorum. Yani tabii ki bu dolaplarımız meşhur. Aa, cücük telefonu, hocanın telefonu. Neyse yaparım bir an bir yerlerde. Hocanın cücük telefonu. Ee, biz ne yapacağız? Ben Kaan, Kaan aşk koşumun yanına gidiyorum. Kaan koş. Bu kim lan? Bugün sınıfın dersi. Evet, bugün sınıf hayvanat bahçesi olduğu için bilgisayar ya ben. Ben Kaan. Kendini onlardan saymıyorsun. Saydırmıyorsun daha doğrusu. Tamam söyle. Aşk iş traf. Ya yürü git belanı bundan ben, benden vurma bacım. Ya abi benim olacaksın sen benim. Fotoğrafını çekeceğim. Kızım, kızım o çocuk istemiyor, anlamıyor musun sen? Anlamıyorum abba. Ağzını burnunu kırarım. Yetmezmiş gibi telefonunu alır çöpe. Lan. Neyse sorgulamayacağım. Yet, yetmezmiş gibi telefonunu da çöpe atarım. Hatta kırıp. Ve bunlar mı kaldı abi laf olarak? Kızım sen şuraya, yani kızım sen beni hafife mi alıyorsun acaba? Bıraksana. Oha lan. Oha kavga. Bizim okulda bu, bizim sınıfta her İlayda herkesle bir kişiyle bile kavga etmiştir. Benle bile. Onu geç, bendeki kavgayı duymak istemezsin. Uy.
Ayrılsana kızım. Kızım sen kızı öldüreceksin. Ah, ah, Kaan çok teşekkür ederim bana öldürecekti. Kızım sen de git belanı alama. Dal ileride. İler, İleride niye Zeynep? Şimdi yaslamış gibi düşünün. Kızım senin işini bitireyim mi? Ve abime niye yapışıyorsun abi? Ya abi benim gibi konuşmasına. Senin dilinden konuşuyorum. Anla diye. Ya uf bırak bana. Lan bıraksana. Lan kız bırak. Lan Zeynep bıraksana kızı. Abi benim ve abime yapışıyor ya. Hmm. Kardeşim ne diyorsun bu işe? Abartıyorsun bunu diyorum. Hadi hadi yemeyelim. Tamam tamam. Boş ver. Bu kadar mıydı? Ama çok ama çok tatlı biri. Bence o kız senden hoşlanmıyor. İnşallah. Neyse biz burada bekleyelim böyle. Bir şekilde. Sırıtalım. Kızım bıraksana kızı. Neyse belasını benden bulmasın gerizekalı. Müdüre zam sızdı abba. Git git selamını da söyle. Gerizekalı. Lan siz alttan sırıtıyorsunuz mu? Hiç. Benim için kavga etmen hoşuma gitti diyelim. Senin için değil. Allah Allah. Seni döverim. Beni, beni hafife alma. Bu okuldaki herkes bilir benim en en ve en en kız olmama rağmen herkesi dövebilecek güçte olmam. Ya kardeşim hayırlı olsun. Evet. Evet Kaan. Lan bu ne demek? Ne demek bu? Dövüleceğim demek. Bana çekirdek yok mu ya? İzlerim. Vallahi izlemesi çok komik olacak benim eminim. Lan bir şey mi demiştin acaba? Yok abla yok, bir şey dememiştim. Tabii ki de demeyeceksin. Mal. Lan izlemesi çok komik ya. Neyse izlemeye gidelim.
Rujum nerede? Süreceğim de.
Sana ne? Niye sürüyorsun benim rujumu?
Nerede?
Maskaramı ellersen döverim seni. Vallahi ağzını s-
Rujunu buraya atmıştım. Sürmeyecektim. Bakalım görecek mi?
Üf, boş ver. Dudak stili ruj dedi. Lan hepsi benim gözümü korkutmak için mi? Anlamadım. Bir şey mi diyordun? Yok abla yok, bir şey demiyordum. Vallahi bir şey demiyordum. Vallahi bir şey demiyordum. <laughs> Hala çok umurumda geliyor. Evet. Neyse, en azından paramı aldım. Abi müdür bey, müdür bey, müdür bey, müdür hanım. Lan ne oluyor? Cadı geliyor herhalde. Ama müdür hanım. Lan ne olmuş bu kıza yine? Her zamanki gibi sesi değişik. Şaşırdım mı? Düşüneyim. Hayır. No. De. Bu öncüm de size onun sayı. Aynen yedik biz de. Neyse uğraşamayacağım. Neyse burayı hiç karıştırmak istemiyorum. Gerçekten de hiç karıştırmak. Abi ya benim arkadaşım da gitti. Alamayacağım mı? Ama ya. Dedim ya şuradaki kişi. Aa ne oldu lan? Bir parmağım. <laughs> Hiçbir şey denilmeden bir şey yapmıştım. Müdür hanım. Kızım sen niye okula telefon getiriyorsun? Müdür hanım beni İla, e, Zeynep dövdü. Oh canıma değsin yürü. Ya siz nasıl müdürsünüz? Anama soracağım bu okuldan alsın beni. Selamımı da söyle çocuğum. Evet Gizem buymuş. Bir saattir aradım. Gizem buymuş. Sizi sağlayacağım herkese. Pardon ben videoyu durdurmuştum hatırladım. Hatırlattım. Bu arada şu an e, bu bu işte işte bu işte bu az önce şu işte ağlayan İlayda'nın geldi gözlüğünü kırdı. Bu ikisi de üzüldü. Hatta üçü. Ama sonra İlayda anlatmaya başladı. Meğerse bu gözlüğü gidelim hele. Bu gözlüğü çok sevmesinin sebebi eski en yakın arkadaşındanmış ve en yakın arkadaşı da erkekmiş. Tam sevgili olmaya yakınlaşmışlar ki taşınmışlar İlayda Gil. Ve bunu da onu duyunca çok üzülmüş. Gitmiş ona öyle bir gözlük almış. O gözlük de hatıra olarak duruyor. Ya sorun olursa öldü deyin. Öldü diyemezseniz de çenenizi kapatın. Çenenizi kapatamazsanız da en önemlisi başı ağrıyor deyin. Çok güzel bir şey konuştun kardeşim. Gelirsen gel sen de.
Gelmeyeceğimi kimse. Abi bu arada bunu sileceğim. Hatta şunu yavaştan sileceğim hepsini. Ev, oradaki evi yavaştan inşa ediyorum. Burası da kafeterya olarak kullandım. Buraya hmm, kıyafetleri koyacağım. Bekliyoruz. Göstereceğim size. Ev turunu yapacağım. Bakın şimdi. Şimdi sadece buranın turunu yapıyorum. Böyle buraya kıyafet gelecek. Böyle buraya kıyafet, ayakkabı gibi şeyler gelecek. Ayakkabı gelemiyor lan. Ne diyorum ben? Neyse. Getiririm be. Yok getiremem. Hem getiremiyorum hem getiremiyorum diyorum. Kalemi bozduk lan. Neyse. Evet, evimizin şimdiki hali birazcık gösterebiliriz. Bu arada bayağı e, şarjım bitti yani. iki kaldı. Şimdi bu evi de gösterdikten sonra videoyu bitiriyorum. Mesela şimdilik sadece bu taraflarını yaptım. Üst katı yaptım mı bilmiyorum. Bakayım, ona göre sizlerle birlikte duvar kağıdını yerleştiririz. Sonrası kolay zaten. Evet, üst katı daha bir bok yapmamışım. En azından duvar kağıdını yerleştirebilirim. Bu, bu e, evi tasarlayacağım. Evi tasarladıktan sonra size atacağım. Böyle videosunu atacağım. Hatta o evde oynatacağım. Taş, şey yaptığımız gibi oynatacağım. Bu arada e, bu evde Defne'ye de pay düşüyor. Mesela şöyle bir durum var. Aslında Defne'ye şey kıyafet düşüyor galiba. Hepsi ya. Şimdi buraları yerleştireyim hele. Böyle burayı şey bırakıyorum. Böyle. Şimdi duvar kağıdımı yerleştiriyorum. Ve sonra aa, Defne'nin odasını nereye yapsam? Burası şeyin odası oluyor. Kızın odası. İşte Zeynep'in odası oluyor. Burası Arkan'ın odası oluyor. Burası da Defne'nin odası oluyor. Şimdilik ben böyle yapıyorum. Sonra yakında düzeltirim. Düzenlediğimde ilk size atacağım videosunu. Çok meraklısınız da o yüzden. Hadi bay bay, öptüm.